Eğer birine Roma İmparatorluğu'nun en büyük, en etkileyici ve en güzel şehrinin ne olduğunu sorsanız, çoğu kişi ya Roma ya da Konstantinopolis der, bazen her ikisini de. Sonuçta bunlar iki büyük başkentti. Biri Roma İmparatorluğu'nun tüm hikayesinin başladığı yer, diğeri ise sona erdiği yerdi. Diğer insanlar belki de Roma'nın onu fethetmeden önce bile çok büyük ve son derece kalabalık olan, gerçekten inanılmaz bir şehir olan İskenderiye'yi söyleyebilir. Ancak gerçekten dikkat çekici, gerçekten görkemli, büyük ve etkileyici, boyut ve görkem açısından bu diğer önceden bahsedilen şehirlerle yarışan bir şehir Antakya idi. Bazen Orontes üzerindeki Antakya olarak da adlandırılır. Bu isim şehrin içinden geçen nehirin adıdır. Bu bir zamanlar büyük bir şehir olan Roma İmparatorluğu'nun mücevherlerinden biri, görkemli ve ihtişamlı bir şehir olan ancak acımasız bir felaketten asla kurtulamayacak olan Antakya'nın hüzünlü hikayesidir. Milattan Ö üç yüz yirmi üç yılında Büyük İskender öldü ve generalleri hemen İskender'in geniş imparatorluğunu kontrol etmek için birbirleriyle savaşmaya başladılar. Bu generallerden biri Seleukus birinci Nikator olarak adlandırıldı. Suriye topraklarını kazandıktan sonra birçok şehir kurmaya devam etti. Bunların çoğunu babasının adı olan Antiochus'un adını verdi. Ya da aynı adı taşıyan oğlunun adını verdi. Seleukus bir parça kurban etini bir kartala vererek bildiğimiz Antioch şehrini kurdu. Ve şehir kartalın iniş yapmayı seçtiği yerde kurulacaktı. Ve böylece kartal, nehrin bir ada oluşturduğu yere yakın Orontes nehrinde bir site seçti. Bu üç yüz yılında oldu. Seleukus şehri İskenderiye'ye benzer şekilde inşa etmeye devam etti ve böylece şehir tam olarak bu şekilde düzenlendi. Ve bu ilk ızgara planı Mimar Xenarius tarafından çok erken bir dönemde tasarlandı. Şehir başta Atina ve yakındaki şehirlerden olmak üzere on yedi bin ile yirmi beş bin arasında Yunan yerleşimci ile çok erken dönemde yerleşime açıldı. Şehir takip eden yüz kırk yıl boyunca genişletildi. Bir noktada boyut olarak devasa hale geldi. Batıdan doğuya yaklaşık iki kilometre ve güneyden kuzeye üç kilometre. Dört bölüme ayrılmıştı. Farklı zamanlarda inşa edilmiş dört bölge ve bu yüzden şehir bazen Tetrapolis olarak da biliniyordu.
Zaten milattan önce iki yüz kırk yılında Antioch, Seleukid İmparatorluğu'nun başkentiydi. Bu zaman diliminden şehrin düzeni dışında pek bir şey bilinmiyor. Sadece tiyatronun bu döneme tarihlendiği ve ayrıca iki ana caddenin, iki etkileyici ve uzun sütunlu caddenin düzeni. Çok erken bir dönemde şehir bazen Altın Antioch olarak adlandırılıyordu. Bu da bize Seleukid Yunan döneminde bile güneşte uzaktan parıldayan altın kubbelerle tamamen etkileyici olması gerektiğini düşündürüyor. Ancak milattan önce yüz kırk sekiz yılında şehri hasara uğratan büyük bir deprem oldu. Bu ne yazık ki Antakya için tekrar eden bir konu olmalı, ancak sonraki yıllarda yeniden inşa edildi. Milattan önce altmış dört Antakya genişleyen Roma Cumhuriyeti'nin bir parçası oldu. Zaten o zaman Antakya'nın büyük stratejik önemi hızla fark edildi. Julius Caesar milattan önce kırk yedi yılında şehri ziyaret etti ve onun Civitas Libera statüsünü onayladı. Büyük bir Jüpiter tapınağı yakındaki Büyük Silpius Dağı'na inşa edildi ve forum da inşa edildi. Milattan önce elli civarında büyük bir sirk arabası yarışları için inşa edildi. Bu Roma'daki Circus Maximus'un model alınarak yapıldı. dört yüz doksan metre uzunluğunda, otuz metre genişliğindeydi ve seksen bin seyirciyi ağırlayabiliyordu. Yunan coğrafyacı Strabo'ya göre Augustus döneminde bile şehir o dönemde yaklaşık üç yüz bin nüfusu olan Aleksandria'dan sadece biraz daha küçük olduğu söyleniyordu. Bu Antakya'nın çok daha az olmadığı anlamına geliyor. Erken dönem imparatorları stratejik olarak Pers İmparatorluğu'na yakınlığı nedeniyle Antakya'yı Doğu'nun Roma'sı yapmak istediler. Tiberius iki uzun sütunlu caddesi ekledi ve tiyatroyu genişletti. Antakya'yı otuz yedi milattan sonra de bir başka deprem salladı. Ancak bu gerilemelere rağmen şehir defalarca onarıldı ve her seferinde öncekinden daha büyük hale geldi. Trajan zamanında şehirde muhtemelen zaten beş yüz bin civarında sakin vardı ve boyutu belki de Aurelian duvarları içindeki Roma'nın yarısı kadardı. Bu da tıpkı Antik Aleksandria ve Roma'da olduğu gibi nüfus yoğunluğunun son derece yüksek olduğu anlamına geliyor. Belki de kilometrekare başına yetmiş bin kişi kadar yüksek.
Bir deprem, İmparator Trajan'ın şehri ziyaret ettiği yüz on beş yılında tekrar vurdu ve imparatoru birkaç gün boyunca sirkte sığınmaya zorladı. İmparator kendisi sonraki onarımları denetledi. Olimpiyat oyunlarının aslında Antakya'da kutlandığı ve her zaman olimpiyada olmadığı ilginç ve genellikle bilinmeyen bir gerçektir. Antakya, özellikle birinci yüzyıl sonrasında Roma döneminde antik olimpiyat oyunlarına sık sık ev sahipliği yapmasıyla oldukça ünlü oldu. Aslında bu oldukça şaşırtıcıdır. Antakya'daki olimpiyat oyunları olimpiyadakiler sona erdikten sonra bile devam etti. Daha sonra daha fazla bilgi vereceğim. Sonra on iki iki yüz elli altı yılında Antakya'ya acımasız bir felaket geldi. Beklenmedik bir şekilde Şapur birinci liderliğindeki Persler tarafından yağmalandığında şehir yakıldı ve yaklaşık yüz bin kişi öldürüldü. Birçok kişi Persler tarafından sürgün edildi ve köle yapıldı. Şehir sadece bir yıl sonra Roma İmparatorluğu için yeniden fethedildi. İmparator Valerian tarafından, ancak bu Antakya'nın geleceğini şekillendirecek acımasız bir felaketti. Çünkü pagan tanrılar nasıl bu kadar korkunç bir şeyin olmasına izin verebilirdi? Tanrılar Antakya'yı terk etmiş miydi? Bu yüzden en azından bizi şaşırtmamalı. İnsanların dikkatlerini yeni tanrılara çevirdikleri gerçeği. Şehrin korunması için bu belki de şehrin Kudüs'e yakınlığı ile birlikte neden Antakya'nın neden erken Hristiyanlığın bir merkezi haline geldiğini, bazıları erken Hristiyanlığın başlıca merkezi olduğunu bile söyleyebilir. İmparator Konstantin orada üç yüz yirmi yedi'de büyük bir kilise inşa etti. Ki bu Domus Aurea veya olarak adlandırıldı. Antakya'nın büyük kilisesi Nero'nun Domus Aurea'sı ile karıştırılmamalıdır. Ravenna'daki San Vitale Kilisesi o kilisenin nasıl görünebileceği konusunda bize bir fikir verir çünkü San Vitale'nin Antakya'daki Domus Aurea modeline göre inşa edildiği söylenir. dördüncü yüzyılda John Chrysostom Antakya'nın iki yüz bin nüfusu olduğunu yazmıştır. Bu şehrin milattan sonra iki yüz elli altı yılında Persler tarafından tamamen yıkılmasından hala tamamen kurtulamadığı anlamına gelir. Ama yine de bu son derece önemli bir şehirdi. Hala Doğu'nun mücevheri, büyüklük, güzellik ve önem açısından Konstantinopolis, Roma, İskenderiye ve Kartaca ile rekabet ediyordu. İlginç bir şekilde Antakya'daki olimpiyat oyunları Hristiyanlığın yükselişinden etkilenmeden devam etti. üç yüz altmış iki yılında İmparator Julian, Pers İmparatorluğu'na saldırısını hazırlamak için bir süreliğine Antakya'da kaldı.
Ne yazık ki Antakya'nın sakinlerini yabancılaştırdı. Bunların yarısından fazlası Hristiyandı. Oldukça abartılı bir şekilde büyük ölçekli hayvan kurbanları düzenleyerek. Aslında Antakya gerçekten bir rol modeli olarak hizmet eder. Putperestlerin ve Hristiyanların barışçıl birlikteliği örneği olurken İskenderiye'de ise yaklaşık dört yüz milattan sonra yılında çatışmalar yaşanmıştır. Putperestler Hristiyanlar arasında ve dini ayaklanmalarda. Aynı zamanda Kartaca'da ve Antakya'da Hristiyanlar ve putperestler oldukça iyi anlaşıyordu. Orada herhangi büyük çatışmaların yaşandığına dair bilinen bir şey yok. üç yüz seksen yedi yılında yeni vergiler nedeniyle İmparator Theodosius'a karşı şehirde bir isyan çıktı. İmparator daha sonra şehri metropol statüsünü kaybettirerek ve onu Konstantinopolis'e bağımlı hale getirerek cezalandırdı. Antakyalı Hristiyanların putperestlere karşı gösterdiği şaşırtıcı hoşgörü ve İmparator Theodosius'a karşı olan nefret muhtemelen Olimpiyat oyunlarının Theodosius'un imparatorluğun diğer bölgelerinde onları bastırmasına rağmen hala hayatta kalmasının da nedenidir. Olimpiyada son olimpiyat oyunlarının üç yüz doksan üç yılında düzenlendiği söylenir. Daha sonrasında birkaç tane daha olmuş olabilir ama kesinlikle beşinci yüzyılın ortalarına kadar sona ermişlerdi. Olimpiyada Antakya'nın üç yüzler ve özellikle dört yüzler boyunca iki yüz elli altıdaki Pers yağmasının tahribatından toparlanmaya devam ettiğini varsayabiliriz ve dört yüzlerde şehrin nüfusu tekrar üç yüz binin üzerinde olmuş olabilir. Diğer şehirler büyük felaketler gördü. Roma dört bir sıfır, dört yüz elli beş ve dört yüz yetmiş iki yıllarında yağmalanmış. Kartaca dört yüz otuz dokuzda Vanlar tarafından fethedilmiş. İskenderiye'de dini ayaklanmalar görülmüş. Bu arada Antakya üç yüzler ve dört yüzler boyunca Antakya için ne yazık ki normal olan ara sıra depremler dışında hiçbir felaket kaydedilmedi. Bu yüzden Batı Roma İmparatorluğu parçalanırken Antakya'da her şey oldukça harika görünüyordu. Şehir o zamanlarda tamamen etkileyici olmalıydı ve bu yüzden olimpiyat oyunlarının hala orada düzenlendiğini anlıyoruz. Ancak Batı Roma İmparatorluğu'nun artık olmadığı beş yüz on altı yılında İmparator Justinus birinci şehirde herhangi bir oyunun düzenlenmesini yasakladı. İlginçtir ki bu baskı özellikle olimpiyat oyunlarını hedef almıyordu. Ancak hipodromdaki mavi fraksiyonun neden olduğu ayaklanmalar nedeniyle tüm oyunları hedef alıyordu. beş yüz yirmilerin başında Oyunlar muhtemelen geri dönecekti. Bu inanılmaz geliyor. Ama asla böyle bir şey olmadı çünkü sonra acımasız bir felaket aniden Antakya'yı vurdu. Roma zaten yavaş yavaş harabeye dönmeye başladığında, Kartaca'nın barbarlar tarafından yönetildiği zaman hala tamamen Roma şehriydi. Görkemli tapınaklar, etkileyici sütunlu caddeler, şehri uzaktan taze su ile besleyen dev su kemerleri, uzaktan güneşte parıldayan dev altın kubbeler, dev tiyatrolar, dev bir sirk ve birçok başka harika şey insanları uzaktan bu şehre çekti. Bu şehir başka yerlerde yaşanan tahribatlara dayanıyordu gibi görünüyordu. Ancak bu durum beş yüz yirmi altı yılında geç Mayıs ayında aniden değişti. Geç Mayıs ayında bir sabah aniden Richter ölçeğine göre yedi puanlık şiddetli bir deprem başladı. Ne yazık ki tam da o sırada İsa Mesih'in göğe yükseliş gününü kutlamak için her yerden insanlar Antakya'ya akın etti. O gün iki yüz elli bin kişi öldü. Bazı kaynaklar şaşırtıcı bir ölüm oranı olan üç yüz bin ölü olduğunu bile öne sürüyor. Şehrin limanı Seleukia Pieria neredeyse bir metre yükseltildi ve sonraki dolgu bu antik limanı bundan böyle kullanılamaz hale getirdi. Şehirdeki birçok bina, sirk ve Domus Aurea dahil olmak üzere ağır hasar gördü. Bu felaketin haberi Konstantinopolis'e ulaştığında İmparator Justin birinci diyademini çıkardı ve Klamus bir sivil olarak Kutsal Havari Kilisesi'ne girdi ve bu büyük şehrin yıkımını alenen yas tuttu. Antakya'ya hemen yardım gönderilmesini emretti ve yeniden inşa çalışmaları kısa süre sonra başladı. Böylece yeniden inşa çalışmaları başlamış oldu. Birçok hasar onarılmıştı. İnsanlar yavaş yavaş şehre geri dönmeye başladılar. beş yüz yirmi sekizde başka bir deprem şehri vurdu ve yine yeni onarılan binalar yıkıldı. Bu deprem Richter ölçeğine göre yedi nokta bir büyüklüğünde olup beş yüz yirmi altıdaki depremden biraz daha güçlüydü. Ama artık Antakya'da çok daha az insan yaşıyordu. Ölü sayısı çok daha düşüktü. Ancak yine de bu sefer neredeyse beş bin kişi öldü. Neredeyse herkes Antakya'dan kaçtı ve şehir artık bir hayalet kasaba, bir gölgeydi. Sadece üç yıl önce olduğu gibi. Fakat İmparator Justinianus şehrin yeniden inşasını ve nüfus artışını emretti. Ancak sonra beş yüz kırk milattan sonra yılında şehir, Kesserol liderliğindeki istilacı Persler tarafından yakıldı. İlk ve hala Romalılar Antakya'dan vazgeçmek istemiyordu.
Justinian yeniden inşasını emretmesine rağmen beş yüz elli bir yılında depremler tekrar vurdu. Ve beş yüz yetmiş yedi ve bir başkası da beş yüz seksen sekizde. Bu son çiviyi de çakardı. Domus Aurea Kilisesi için o zamana kadar başka bir onarım girişiminde bulunulmayacaktı. Antakya küçük bir şehre dönüştürülmüştü ve eski şehrin sadece çok küçük bir kısmı hala yaşanılırken büyük bir kısmı terk edilmiş bir çöle dönüşmüştü. Bu da Olimpiyat oyunlarının neden asla Antakya'ya geri dönmedi. İşleri daha da kötüleştirmek için altı yüz on üç şehir Persler tarafından fethedildi. Kısa bir süre sonra tekrar Romalılar tarafından yeniden fethedildi ama sonra nihayet altı yüz otuz yedi ilerleyen Müslüman halifeliğine kaybedildi. Ancak o zamanlar şehir bir zamanlar olduğu şeyden çok uzaktı. Bu videoyu beğendiyseniz Maiorianus'u Patreon veya YouTube üyeliği üzerinden desteklemeyi düşünün. Bu kanalın varlığı sizin desteğinize bağlı. Derin minnettarlığımı kazanırdınız. Ve özellikle yeni Restitutor Orbis üyemiz Chad Zamzov'a teşekkür etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim Chad Zamzov, cömert desteğiniz için. Ayrıca yeni Augustus üyemiz Anticus Cornelius'a teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim Anticus Cornelius, harika desteğiniz için. Ve ayrıca iki yeni Sazar destekçimiz Andres ve Stanislav Mishuk'a teşekkür etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim Andres ve Stanislav Mishuk, Majorianus'u desteklediğiniz için. Ve tabii ki Maiorianus'u destekleyen herkese teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz insanlar harikasınız. Antioch'un Roma İmparatorluğu'nun diğer büyük şehirleriyle karşılaştırması hakkında daha fazla bilgi edinmek için sağ üst köşedeki videoyu izleyebilirsiniz. Konstantinopolis hakkında daha fazla bilgi için sağ alt köşedeki diğer videoyu izleyebilirsiniz. Roma tarihine ilgi duyan tüm arkadaşlara teşekkürler. Gratias, Tibiago ve Benevolete.